Defne yaprağının mucizevi etkilerinden biz de faydalanalım. Ne yapalım? Kırışıklıkları açalım. Sivilce, siyah nokta ve lekeleri giderecek müthiş tarifler geliyor arkadaşlar. Ardı ardına çok güzel tarifler paylaşıyorum. Siz defne yaprağını alın. Dilediğiniz tariften birini seçip hemen uygulayın. 6-7 yaprak defne yaprağını aldım, yıkadım. Sonra bunu ilk tarifim için hazır hale getiriyorum. Ocağıma koyduğum tavanın üzerine bir büyük bardak su ilave ettim ve çubuk tarçın ekliyorum. Dilerseniz bir tatlı kaşığına yakın çubuk tarçın da ilave edebilirsiniz. Hatta buradaki su oranını arttırıp bunu bir güzel içersiniz. Vücudunuzdaki zararlı toksinleri giderirsiniz. Çok daha zinde bir vücuda kavuşursunuz. Ocağımın altını kapattım ve kapağı kapalı şekilde 10-15 dakika daha bekletip demledim onu bir güzel. Misler gibi odaya kokusu yayıldı. Şimdi yaprakları ve çubuk tarçını içerisinden çıkardım. Bakın iki tane ürünle sadece iki tane bulunabilir. Çok uygun fiyatlı ürünle müthiş bir tonik temizleme suyu elde ettim. Bunu lekeli alanlara tüm cildinizde uygulayabilirsiniz. Lekelerin nasıl azaldığını, cildinizdeki kirin gittiğini göreceksiniz. Şimdi isterseniz sprey şişeye aktarın veya şimdi yapacağım o güzel tarifi yapın. Yumurtayı ben çok seviyorum zaten maskelerde biliyorsunuz çok fayda görüyorum. O yüzden ben defne yaprağı, tarçın ve yumurtalı harika bir maske yapıyorum. Yumurtayı kırdım, sarısını ve beyazını ayırdım. Beyazını mı kullanalım, sarısını mı? Eğer cildiniz yağlıysa beyazını, kuruysa sarısını tercih edin. Bunu alın başka bir tarife gönderin. Yumurtanın sarısını kabın içerisine aktardım. Üzerine bal ilave ediyorum. Hücrelerimizi yenileyeceğiz. Aynı zamanda zararlı toksinlerden, atıklardan cildimizi şöyle bir arındıracağız. Bu ikiliyi güzelce karıştırıyorum. Sadece bu ikili bile gerçekten cilt için çok etkili. Ama benim az önce hazırladığım o defne yaprağı, çubuk tarçın suyu var ya, o da çok güzel bir maske yapmama olanak sunuyor. 2 yemek kaşığı da o sudan ekledim ve yulaf ezmesi arkadaşlar. Bakın böyle tane yulafı alıyorum ben, öğütüyorum, ağzını kapatıp aylarca muhafaza edebiliyorum. Toz haline getirdiğiniz yulafı az önce hazırladığımız karışıma 2 tatlı kaşığı dolusu ölçüde ilave ediyorsunuz. Gerçekten yulaf tozu maskelerde bir kullanmaya başlayın. O kadar güzel arındırıyor, temizliyor, cilde çok iyi geliyor ki. Şimdi bir diğer güzel ürün. Pirinç unu geliyor arkadaşlar. İsterseniz kendiniz o pirinci toz haline getirin veya üşeniyorsanız bu seferlik benim yaptığım gibi hazır olan pirinç unundan da şöyle bir tatlı kaşığı dolusu sürün.
Tahta kaşık arkasıyla müthiş sürülüyor bu arada tarifler. Hemen ellerime uyguluyorum. Bu çok güzel arındırıcı, sıkılaştırıcı, leke giderici, toparlayıcı bir tarif. Yaklaşık 30 dakika bekletiyorum cildimde. Sonra onu yıkıyorum, şöyle bir çıkartıyorum cildinden. Işıl ışıl oluyor. Yüzüme uygulamadan önce ne diyorum size? Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar ve altyazılar sekmesinden de yukarıda CC yazan kısmı aktif hale getirip altyazılardan dilediğiniz dilde videoyu izlemeye devam edin. Şimdi bunu temiz cildime uyguluyorum. Göz altlarıma da sürüyorum arkadaşlar. Göz kenarlarına da sürüyorum. Bir güzel fırçayla yediriyorum. Bu maske gerçekten çok iyi temizliyor ve çok iyi sıkılaştırıyor. Hücreleri yeniliyor. Cildi şöyle bir toparlıyor. Sonra 30 dakikanın ardından yüzümden çıkartıyorum. O kadar iyi geliyor ki ilk anda bile şöyle cildi gıcır gıcır yapan tariflerden birisi bu. O yüzden ben çok sevdim. İstiyorum ki sizler de kullanın. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. <laughs> Defne yaprağı mucizelerine devam ediyoruz. Hazırladığım suyu ben boş bir sprey şişesine aktarıyorum. Bu şekilde bakın ikinci tarifimde böyle oldu arkadaşlar. Sprey şişesinin içerisine koyup uygulamayı daha basit, pratik bir halde yapıyorum. Cilt lekelerini gideren, cildinize ışıltı katan harika bir tonik elde etmiş oluyorsunuz. Bunu temiz cildinize sıkın. Dilerseniz akşam sıkın. Cildinizde sabaha kadar kalmasını sağlayın. Dilerseniz de rahatsızlık hissederseniz de 30 dakika sonra cildinizden bunu soğuk suyla çıkartın. Ama ben kalması taraftarıyım. Çok güzel ışıltı veriyor. Leke giderici spreyimiz hazır. Çok güzel bir maske de yapmıştık. Şimdi daha farklı bir leke giderici tarif geliyor arkadaşlar. Gene defne yapraklarından 6-7 tane suda yıkadım. Sonra bunu böyle bir French press kabıma aldım. Normal bir büyük bardakta da yapabilirsiniz. Üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ettim ve ağzını kapattım arkadaşlar. Ve ısısını kaybetmemesi adına üzerine bir bez kapatıp bunu 20 dakika kadar demlenmeye bıraktım. Hani kaynatmak istemiyorsanız bu şekilde de demleyip defne yaprağının öz suyunu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir karıştırdım. Defne yaprağı suyum hazır. Gene sprey şişemi aldım. İçerisine ılıdıktan sonra aktarıyorum. Bakın bu kadar basit. Şimdi gliserin dedik ya, lekeleri giderelim ama aynı zamanda nem verelim. Limon da kullanabilirsiniz. Eğer sivilce varsa yüzünüzde limon da ilave edin bu karışıma. Ben şimdi defne yaprağı suyu ve bir tatlı kaşığı ölçüsünde gliserini karıştırıyorum. Bakın gene iki malzemeden oluşan çok güzel bir tarif yaptık. Az önce defne yaprağı suyu, Çubuk tarçın yapmıştık. Şimdi defne yaprağı suyu ve gliserin yaptık. Bakın cildiniz ışıl ışıl olacak. Şimdi ise sivilceli ciltler için çok güzel bir tarif geliyor. Gene sadece iki malzemeyle yapıyoruz arkadaşlar. Defne yaprağı suyunu bir kaba aktarıyorum ve üzerine limon suyundan ilave ediyorum. Özellikle yağlı ciltler, sivilce oluşumuna böyle müsait olan ciltler bunu kullansın veya direkt sivilce olan alanlara, sivilceden leke kalmış alanlara bunu uygulasın düzenli olarak. Çok güzel o fazla yağ alıyor. Sivilce oluşumunun önüne geçiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu hazırladıklarımı cildime uyguluyorum. Ne yaptım? Bu cildimdeki kiri, pisi bir çıkartayım istedim. Hazırladığım defne yaprağı suyundan <laughs> koyuyorum. Gerçekten cildimden çıkan kire hayretler içerisinde bakıyorum ben. <laughs> Pamuk renk değiştirdi diyebilirim. Cildim temiz, benden böyle bir kir çıkmaz demeyin. Bir silin, bir görelim bakalım <laughs> siz ne kadar temizsiniz. Sonra üzerine gliserinli defne yapraklı o mis gibi suyumdan sıkıyorum. Bunu ben özellikle akşam cildimi limonlu defne yaprağı suyuyla sildim, temizledim. Sonra üzerine gliserinli defne yaprağı suyunu sürdüm. Çok güzel, çok canlı, çok daha taze hissettim kendimi. Sabaha kadar cildimde kalmasını sağladım. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Siz de evinizde, elinizdeki kolay bulunabilir malzemelerle birçok tarif paylaşmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Buraya bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Hello my friends, I have shared 4 natural remedies that I prepare with bay leaves. Hope you like it. Bye bye.